Gidiyorsun. Çıkartın çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Bak Kerem yapıyor. Çok bağlıyor kendini. Çok bağlı çıkartıyorsun. Lan Kerem yüzü çıkıyor. Kerem. Ne yapıyorsun?
Bazı kötü hasarlar var ama tam olarak yerini bilmiyorum.
Lina,
Hı?
Ama basınç odası ile yüzey odası arasında bir yer var.
arkadaşlarına bir şey söyleyecek misin?
Ve eğer burada ve burada sızıntı varsa
Hı.
Kendin oyununu mu oynuyorsun?
dengemizi bulamayız. Yani hem suda hem de dalışta dengesiz kalırız. Bunun sonucu nedir?
Kerem'le konuşuyordum.
Bu kötü. Sonucu şahane olur.
Kerem'le mi konuşuyorsun?
Bu gemi lanetli.
Hı.
Kerem komiserle mi?
Hı. Ben Kerem.
Yani lafın gelişi.
<laughs>
<laughs>
Peki nasıl tamir ederiz? Sadece bir deneme.
Anne.
Annem,
Bak şimdi.
Dışarıdan yardım.
bakıyorum. Hayır, kafana bağlama.
Hey, komik abla.
Bunun için dalış yapmamız gerekiyor.
Komik mi?
Pekala, o zaman dalış yapmak için hazırlanın.
Hı hı. Ne?
Tamam. Odaya gönüllüler topla.
Oo.
Evet, sen de daha iyisin.
Anne bak şimdi yapacağım. Birleştireceğim, dur bakma.
Serbest dalış yapmak isteyebilirsin.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Soğuk ve siyah sulara dalmak isteyebilirsin.
Çekiyor musun ne?
Aa,
Denizin altına doğru gidersin.
Acıyor mu?
yardım edin.
Asılı nefes saklarsın. Bu merdiven iki sahanın arasında.
<laughs> Anne ben karton ketim ya.
Sonuç olarak sen tahmin Evet.
Karton ket misin sen?
Önce ne olduğuna bakmalıyız, sonra tamir Büyük karakter dostum.
Karton ket beni bağladı. Yardım edin arkadaşlar.
Birincisi işi yapmak, ikincisi gemiyi dikey tutmak.
Gidiyor bizi beni görmeden.
Ama bu başka bir şey olmalı.
Bak.
Gidiyor beni görmeden. Yardım edin.
Bak dede.
Çekiyor beni.
Dışarı çıkacağız. Evet, çok var.
Aa, aa, beni çekiyor.
Bütün bunlar
Aşkım beni kurtar.
Aşkım beni kurtar. Lina beni çekiyor, bağladı.
Lan hepsi
Aşkım beni kurtar. İmdat. <laughs> Aşkım beni kurtar.
gidince de. Gidince de.
Aa,
O gidince de aşkımdı. Heh, çıkarttı da.
çıkarttı.
Ne yapıyor şimdi böyle?
Ne yapıyor şimdi bu? Aa, çok kötü bağladı bu sefer. Olamaz. <laughs> Aa, böyle haberim yoktu benim.
Böyle haberim yoktu benim de. <laughs>
İmdat. Aa,
Tutsana anne. Anne bak şimdi. Buradan tutsa. Tut, tut. Şimdi çek. <laughs> Babam düşünce. 1, 2, 3.
koş.
Oh.
<laughs>
Bırakma. Babam gelirse. Bir, iki, üç.
Aşkım beni kurtar. Aşkım Oğuzhan.
Suya düşeceksin tuzağa.
Düşeceğim ben. Tuzağa düştüm Oğuzhan, beni kurtar. Olamaz, olamaz. Aa,
Gidiyor de.
gidiyor.
Şimdi bekliyor.